Del recrudecido bloqueo como eje central de la política norteamericana contra su
Amerika Birleşik Devletleri'nin 60 yılı aşkın süredir Küba'ya uyguladığı ablukanın sosyalist ülkeye şimdiye kadar verdiği toplam zarar 154,2 milyar dolara ulaştı.
Y América contra Cuba, correspondiente a 2022, el ministro reveló la
Y el cuerpo diplomático acreditado en La Habana.
Küba'ya yönelik ABD ablukasının 2-3 Kasım tarihlerinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 30. kez mahkum edilmesi bekleniyor. Küba Dışişleri Bakanı Bruno Rodriguez 2 hafta sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunulacak olan rapordaki bulguları açıkladı.
75/L97, entitled Necessity of Ending the Economic
ABD'nin Küba'ya karşı ablukasının yol açtığı zarar başlıklı rapora göre Biden yönetiminin devam ettirdiği yaptırımlar nedeniyle 2022'nin ilk 7 ayında Küba halkının uğradığı zarar 3,8 milyar dolar oldu. Rodriguez, ABD'de demokratların iktidara gelmesinden sonraki 14 ay içinde ablukanın Küba'da yol açtığı zararın günde 15 milyon dolar olduğunu açıkladı. Küba devriminden kısa bir süre sonra ABD'nin 1960'lı yılların başında başlattığı ablukanın bugüne kadar yol açtığı toplam zararsa 154,2 milyar dolara ulaştı. Rodriguez, doların altın karşısındaki değer kaybı yani uluslararası enflasyon göz önüne alındığındaysa ablukanın 60 yılı aşkın zamanda Küba halkına verdiği maddi zararın 1 trilyon 391 milyar dolara ulaştığını vurguladı.
Estadounidenses, lo cual es un impacto directo tan grave como el de la carencia de divisas para garantizar.